Başarılı bir form grafiği çizen ev sahibinin teknik direktörü taraftarın gönlünde taht kurmuş durumda. İstanbul'dan herkese merhaba. Bu akşam Rams Park'taki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Karşınızda konuk takım Trabzonspor ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok kıymetli yorumlarıyla aramızda olacak.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
bir numara Uğurcan Çakır, yedi numara Roland Sallai,
Galatasaray Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum.
yirmi üç numara Kaan Ayhan, iki numara
Herkese iyi seyirler.
otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, on bir numara Yunus Akgün ve kırk beş numara Victor Osimhen.
Bu arada son dönemde çok konuşulan bir oyuncu bu maçta forma giyiyor. Acaba nasıl bir performans sergiler?
Şimdiye kadar ligde attığı gollerle adından epey söz ettirdi. Bugün de rakip savunmanın işinin hiç kolay olmadığını düşünüyorum. Bu kadar tehlikeli bir golcüye karşı hata payınız yok denecek kadar az ve savunmada tamamen konsantre olmanız gerekiyor.
Rams Park Stadyumu'na çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Yunus Akgün. Torreira. İyi bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Şimdi uygun bir orta fırsatı.
Çok iyi müdahale. Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Osimhen ve bu topu tutmayı başardı. Okay Yokuşlu. Okay Yokuşlu. Yunus Akgün. Sane için etkili bir pas olabilir. Kaleciden iyi kurtarış. Osimhen gelen ortayı bekliyor. Kurtardı ama topu tutamadı. Etkili bir pas olabilir. Gelen ortaya kafayı vurdu ama top direğin hemen üzerinden dışarı gitti.
Etkili gelen ortaya tam istediği gibi vuramadı.
Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Tehlikeli bir hücum olacak gibi gözüküyordu ama kapmayı başardılar.
Barış Alper Yılmaz. Torreira. Kalecinin tam üzerine geliyor. Havadan iyi düşündü. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. İsmail Jakobs. Torreira. Mario Lemina. Sané şimdi top kaybı yaptı. Ve top dışarıda. Taç atışını Trabzonspor kullanacak. Araya girdi ve topu kaptı.
Doğru zamanlamayla pası kesmeyi başardı.
Sané rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Onuachu. Topun kontrolü sağlayamadılar. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray kanattaki boşluğa yöneldi. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Kaleci büyük bir çabayla kurtarıyor. Biraz baskı altında.
Mustafa Eskihellaç. Okay Yokuşlu. Trabzonspor top kaybı yapıyor. Leroy Sané. Torreira. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Torreira. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar. Rakip ceza sahasına yakın bir noktada pas arası yaptı. Kritik bir pas gönderiyor. Direkten döndü ve oyun devam ediyor. Heyecan devam ediyor. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti.
Trabzonspor skor anlamında öne geçmek için yakaladığı önemli fırsatta direğe takıldı. Ama denemeye devam etmeliler.
Çok iyi bir zamanlama. Topu rakip kaleye doğru sürüyor. Trabzonspor topu kaybetti. Trabzonspor topu ileriye taşıyor. Önemli bir hücum fırsatını teptiler. Şimdi top rakip takımda. Pasın gittiği yerde Barış Alper Yılmaz var. Osimhen ve ikinci fırsatı affetmiyor. Kalecinin hatasının bu golde payı büyük.
Ve golü yeniden izliyoruz. Kaleci topu hiç olmaması gereken bir noktaya sektirdi. Yaptığı bu hatanın faturasını da en ağır şekilde ödedi. Bu kadar dikkatsiz davranmaması gerekirdi.
Galatasaray'ın golü beş numara
Trabzonspor santrayı yapıyor ve oyun tekrar hareketleniyor. Bakalım geri dönebilecekler mi? Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor.
Ve ikinci yarının başlama vuruşu yapılıyor. Trabzonspor bir gol farkla yenik durumda. Mustafa Eskihellaç. Muçi. Trabzonspor top kaybı yapıyor.
Gerçekten de çok basit bir top kaybı yaptı.
Okay Yokuşlu. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Trabzonspor topu rakibe verdi. İyi bir müdahale ve top dışarıda. Taç. Ozan Tufan. Müdahale etti fakat tehlike sürüyor. Bu topu pek iyi değerlendiremediler. Bu şekilde oynarlarsa rakibin baskı kurması daha da kolaylaşır. Şimdi topu arkadaşlarını ortalayabilir. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Trabzonspor topu kontrol edemedi. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve top uzaklaştırıldı.
Risk alınacak bir nokta değildi. Uzaklaştırarak en iyisini yaptı.
Bu topu kaptırıyorlar. İsmail Jakobs. Tehlike yaratabilecek bir pas. Osimhen vurabilir. Kaleci bir gol sevinci daha yaşamasına izin vermedi.
Daha önceki golüne engel olamamıştı ama bu kez başardı.
Trabzonspor oyuncu değişikliği yapıyor. Barış Alper Yılmaz. Ve bu topu geçirmiyor. Galatasaray farkı ikiye çıkarmak için geliyor. Korner kullanıyorlar.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve şimdi teknik direktör onu kenara alıyor. Kafa vuruşunu yaptı ama top kalenin epey uzağından dışarı gitti.
Trabzonspor'da bir oyuncu değişikliği. Oyuncu on dört numara.
Rahat bir durumda değildi. Savunma başarılı oldu.
Oyuna dahil olan dokuz numara Anthony Nwakaeme.
Okay Yokuşlu.
Seyircilerimizin dikkatine.
Ceza sahasında çok yerinde bir müdahale.
on beş yaş Eşya bürosuna başvurması rica ediliriz.
Gelen ortayı dikkatli takip edip uzaklaştırdı. Barış Alper Yılmaz topu rakip kaleye sürüyor. Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor. Karşılaşmada normal sürenin bitimine yirmi dakika kaldı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Galatasaray için korner kararı. Kornerden gelen topla buluştu ama kafa vuruşu isabetli olmadı.
Etkili bir köşe vuruşuydu. Az farkla kaçtı.
Yunus Akgün takımını hücuma çıkarma çabasında. Savunma tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Top oyundan çıkıyor. Taç Trabzonspor'un. Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Kaleciyi pek zorlamayan bir top geldi. Roland Şalay. Torreira. Barış Alper Yılmaz. Eren Elmalı. Topun ortalandığı noktada tehlike yaratabilirler. Ve kaleyi bulan bir şut çekemiyor. Top direğin epey yanından dışarı gitti.
Maçın son dakikalarına girilirken Galatasaray küçük bir farkla önde.
bir sıfır tehlikeli bir skordur ve üzerinizde baskı yaratır. Son bölümde gerçekten çok temkinli oynamaları gerekiyor. Son düdüğe kadar dayanabilecekler mi göreceğiz.
Havadan göndermeyi denedi. Topun kontrolü karşıya geçiyor. Bir farkla geride olan Trabzonspor son dakikalarda çabalıyor. Çok sert bir şut denemesi yaptı ama farklı şekilde dışarı gitti.
Topun şiddeti ne kadar yüksekse isabeti bir o kadar düşük kaldı.
Hakem önce oynattı, sonra sarı kartı çıkardı.
Bence en doğrusunu yaptı.
Barış Alper Yılmaz. Temiz bir müdahale gibi görünmedi. Muhtemelen kart çıkabilir. Hakem bu faulün sarı kart gerektirdiğini düşündü.
Artık yaptığı müdahalelerde daha temkinli olacaktır.
Abdülkerim Bardakçı topun kontrolünü kaybediyor. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesini engelliyor. Bu köşe vuruşuyla son anlarda skora dengeyi getirebilirler.
Barış.
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Ve üst direk imdadına yetişiyor. Önce direk, sonra kaleci.
Bu kurtarışı direğe borçlu desek yalan olmaz. Top rakibe doğru sekse şu anda ağlarda olabilirdi.
Bu arada maçın duraklama süresi mutlak fırsat. Topu ağlara gönderiyor ve son dakikalarda farkı ikiye çıkarıyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Kontra atağa ne kadar iyi çıktıklarını görüyorsunuz. Devamında topla buluşan oyuncuya savunmadan büyük baskı geliyor. Fakat bu baskıya rağmen iyi bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum iki sıfır. Ve hakem maçtaki son düdüğünü çaldı. Karşılaşmayı Galatasaray kazanıyor ve hanesine üç puanı yazdırıyor.
Bu ligin en çok gol atan takımı olarak bugün de çok formdaydılar ve bu maçı büyük bir farkla kazanmayı başardılar.